Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrardan hoş geldiniz. Saymanın temel ilkesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Başka bir örneğe geçelim. Diyelim ki basit bir örnek olsun diye verdim bunu arkadaşlar. A kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5'ten oluşsun. Ve desin ki şunu söylesin arkadaşlar. Ne desin mesela? 200'den küçük kaç farklı doğal sayı vardır desin. Doğal sayı vardır desin. Yani 200'den küçük istiyoruz arkadaşlar. Hatta şunu 200 değil de 300 yapalım gene. 300'den küçük olsun. 300'den küçük kaç farklı doğal sayı vardır? Şimdi biz ne yapacağız? Önce bir 3 basamaklı sayılarda başa 1 ve 2 gelebilir değil mi? 2 tane sayı gelebilir. Şöyle yapalım mı? Biraz daha teferruatlı yapalım mı? 300'den küçük olan rakamları farklı diyelim mi? 300'den küçük olan rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılır? Biraz daha teferruatlı olsun. Şimdi 300'den küçük istediği için başa 1 ve 2'yi kullanabilirim. İki sayıdan bir tanesini kullandığım için buraya iki sayıdan bir tanesini kullandığım için 4 tane sayı gelecek ama 0 da dahil olduğu için 5 tane sayı gelecek demektir. 2 rakam kullanıldığı için de buraya 4 tane sayı gelecektir. Yani biz bunu ne için yaptık? 3 basamaklı sayı için yaptık. Yani 10, 40. 40 tane rakamları farklı 300'den küçük sayı yazılabilir. Ama sen iki basamaklı da yazabilirsin. Farklı bir örnek demiştim bakın. Bir önceki soruda 3 basamaklı sayılar için deyip öyle gitmiştim. Ama burada öyle bir şey geçmediği için iki basamaklı sayılar da alabilirsin. Ve iki basamaklı sayıların hepsi zaten 300'den küçük olacağı için 1, 2, 3, 4, 5 rakam buraya gelecektir. Bir rakam kullandığın için bir 5 rakam daha gelecek. 25 tane rakamları farklı iki basamaklı sayı yazabilirsin. O zaman hocam bir basamaklı da yazabilirsiniz. Tabii ki yazabilirsiniz. Doğal sayı dediği için sıfıra dahil olmak üzere 6 tane sayı da buradan gelmiş oldu. O zaman toplarsak arkadaşlar 65, 71. Demek ki ben rakamları farklı 300'den küçük 71 tane sayı yazabilirim demektir. Gayet güzel bir soruydu. Devam edelim arkadaşlar başka bir soruyla. Şu tarafa yazalım.
Çıkmış bir sınav sorusu sorayım size. 3 basamaklı sayılar için. 3 basamaklı sayılar için. Birler ve onlar basamağı aynı. Birler ve onlar basamağı aynı. Yüzler basamağı bunlardan farklı. Bunlardan farklı. Kaç tane sayı yazılır? Kaç tane sayı yazılır? Bak, istediği olay çıkmış bir sınav sorusudur, onu da söyleyeyim arkadaşlar. İstediği olay ne? 3 basamaklı bir sayı yapacaksın. Birler ve onlar basamağını aynı tutacaksın. Yalnız yüzler basamağını bunlardan farklı tutmanı istiyorum. O zaman kaç tane sayı yazılır? Bakalım. Şimdi ben size ne demiştim arkadaşlar? Eğer bir olayda sıfır aktifse sıfırı ayrı inceleyin dememiş miydim? Değil mi? Sıfırı ayrı inceleyelim demiştik. O zaman bir sıfır için yapalım. Yani 1, 1. Sıfırın birler ve onlar basamağında olduğunu düşünürsem başa kaç tane rakam gelecektir? 9 tane rakam gelecek demektir. Demek ki 0 için arkadaşlar 9 tane sayı yazılır demektir. O zaman başa 0 değil de diğerleri gelirse, yani 1, 1, 2, 2, nokta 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 9, 9 gelirse 1'den 9'a kadar kaç tane rakam var? 9 tane. 9, 9 buraya geldi arkadaşlar. 9, 9 buraya gelmiş oldu. Yalnız dikkat edelim, buna 9, 9 yazmayacağız arkadaşlar. Burayı tek bir şeymiş gibi düşüneceğiz aslında. 9 yazacağız. Yoksa hata yaparsınız. Bak dikkatli olun. Tekrar söylüyorum. 9 niye? Çünkü 9 9 yazarsan olmaz. Aynı rakamları yazdığın için tek bir basamakmış gibi düşüneceğiz burayı. Başa kaç tane yazabiliriz arkadaşlar? Başa 0'ı kullanamazsın. 1 1 yazdıysan 1'i kullanamazsın. 2 2 yazdıysan 2'yi kullanamazsın. O zaman başa da 8 tane geleceği için 8 kere 9 72 tane de buradan gelecektir. Toplam 81 tane birler ve onlar basamağı aynı. Yüzler basamağı bunlardan farklı bir şekilde 3 basamaklı sayı yazabilirsin demektir. Tekrar söylüyorum, çıkmış bir sınav sorusuydu. Gayet de güzel, hoş bir soruydu. Peki devam edelim arkadaşlar. Böyle bundan sonra böyle tahtayı ikiye bölelim de en azından orada oradan gözüksün. Bir soru da bu tarafa yazalım. Mesela A kümesi 1, 2, 3 ve 4'ten oluşsun. A kümesi 1, 2, 3 ve 4'ten oluşsun. Dedi ki bize 4 basamaklı rakamları farklı, 4 basamaklı rakamları farklı sayılar Küçükten büyüğe doğru sıralanırsa, küçükten büyüğe doğru sıralanırsa 14. sayı nedir diye bir soru. 14. sayı nedir? 1, 2, 3, 4 var arkadaşlar. Rakamları farklı. 4 basamaklı sayılar yazmanızı istiyorum. Ve bunları küçükten büyüğe doğru sıraladığınızda 14. sayı nedir? Şimdi bu soruyu yaparken ben eminim ki tek tek yazanlar vardır. 1234, 1243 falan böyle tek tek yazan. Hayır hocam. Sakın ha. Sakın. Çünkü bir kere şöyle düşünmeniz lazım. Başa 4 tane, ortaya 3, 2, 1 dediğim zaman aslında 24 tane 4 basamaklı rakamları farklı bir sayı yazabilirim. Senden istediği ise 14. sayı. O zaman ben bu 14. sayıyı bulmak için ilk başta düşünmem gereken binler basamağı 1 ile başlasa, yani 1000 ile başlamış olsa bir tane sayı yazmış oldum. Geriye 3 sayı, geriye 2 sayı, geriye 1 sayı kaldığı için 6 tane 1000 ile başlayan sayı var demektir. Zaten içinde 0 olmadığı için arkadaşlar 6 tane 1000 ile başlıyorsa 6 tane 2000 ile, 6000 tane 3000 ile, 6 tane de 4000 ile başlayan sayı var demektir. Mesela onu da gösterelim arkadaşlar. Diyelim ki 2000 ile başlıyorsa bir tane sayı yazdım. 3, 2, 1 çarptım 6. 6 tane de buradan geldi. Toplamda 12 tane sayıyı zaten kafadan yazmış oldum. O zaman sorarım sana 13. sayı nasıl olması gerekir? 13. sayı 3000'le başlayan bir sayı olması gerekir arkadaşlar. 3000'le başlayan en küçük sayı hangisidir? 3124. 3124 13. sayı. Sana neyi sordum ben? 14. sayıyı. O zaman 14. sayı bundan sonra gelen bir sayı. Bakın derslerde de ben bunu yapınca öğrencilerin çoğu şunu yapıyor arkadaşlar. 3214 diyorlar. Sakın ha. Birlerle onlar basamağını yer değiştireceksiniz. Yeterli olur bizim için. 3142'dir. Al sana 14. sayı. Tek tek yazdın mı? Yok. Ne yaptık? Ne istiyorsa 1000'le başlayan, 2000'le başlayan sayıları yaptım. Eğer bu olayı anlamayanlar varsa bak bir daha söylüyorum arkadaşlar. 1000'le başlayan 6 tane sayı var. Hepsini tek tek yazabiliriz. 1234, 1243 şeklinde 6 tane sayı yazabilirsiniz. 2000'le başlayan da 6 tane sayı yazabilirsiniz. Toplamda kaç sayı yazmış olduk? 12 tane. Geriye 13. sayı ve 14. sayı kaldı. 13. sayımız 3000'le başlayan en küçük sayıdır. 3124. 14. sayı da 3142 olarak gelmiş oldu.
Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle bir silelim sorularımızla. Ağır ağır gidelim. Bakın farklı sorular çözmeniz sizin için farklı anlamlara gelen olaylardır. Emin olun çok güzel sorularınız, çözmeniz gereken sorular ve her testlerde de benzer sorular gelir. Ve bu konuyu siz permütasyon içinde görüyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir konu değil çünkü. Şöyle bir soru sormak istiyorum. 5 mektup 4 posta kutusuna 4 posta kutusuna şey mi oldu? 4 mektup 5 posta kutusunu, yok öyle mi? Tam tersi diyecektik değil mi? 4 mektup 5 posta kutusuna diyelim. Tamam. Kutusuna mektuplar her biri farklı kutuya konmak üzere, kutuya atılmak üzere kaç farklı posta kutusuna atabilirsiniz? Kaç farklı posta kutusuna atış yapabilirsiniz? Kutusuna atılır. Tekrar söylüyorum. Elinizde 4 tane mektup var. 5 tane posta kutusu var. Aynı kutuya birden fazla mektup gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Buna göre senden istediğim arkadaşlar kaç farklı şekilde posta kutusuna atılabilir? 4 mektup 5 posta kutusu. Soruyu yanlış yazmamışımdır inşallah. 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. Tam tersi yapalım arkadaşlar. Kafamızı karıştırmayalım da 5 mektup 4 posta kutusu yapalım. Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir arkadaşlar. Neden olmasın? 5 mektup 4 posta kutusuna mektupların her biri farklı kutuya atılmak üzere kaç farklı posta kutusu kullanabilirsin? Şimdi 5 tane mektubum varsa 5 tane mektubum varsa o zaman buraya 5 mektup gelebilir değil mi? Sen bir tanesini buraya attın. Evet. Bir tanesini buraya attıysan o zaman buraya 4 tane. Bir tane buraya attığın için buraya 3 tane. Bir tane buraya attığın için diğerine 2 tane. Hocam 4 tane posta kutusu vardı. Evet arkadaşlar. 4 tane posta kutusu vardı. 2 tane de buraya gelmiş oldu. Kaç farklı şekilde posta kutusuna atılır? Bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. 5 tanesini buraya attın. Bir tanesi düştü, 4 tanesi geldi. Bir tanesi düştü, 3 tanesi geldi. Bir tanesi düştü, 2 tanesi gelmiş oldu. Ya hocam aynı kutuya 2 tane gelemez. Evet haklısınız arkadaşlar. Aynı kutuya 2 tane gelemeyeceği için biz isterseniz şu 4'te, hocam sürekli oynatıyorsunuz soruları. Evet arkadaşlar olacak. 6 posta yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun arkadaşlar. Zaten sonra bir hata yapılır, iki hata yapılır. Üçüncüsü de sana soru olarak gelir.
O zaman iki tane buraya geldiğine göre bir tane de buraya geldi. Bu posta kutusu da boş kaldı. Kalırsa da kalsın arkadaşlar. Hiç önemli değil. Yani istediğimiz olay 120 farklı şekilde gerçekleşmiş oldu. Sorunun orijinalini ben akşam size Telegram'dan da atarım arkadaşlar. Şuradaki sayıları karıştırmış olabilirim. Amacımız nedir? Her posta kutusuna farklı farklı nasıl atış yapılıyor bunu göstermektir. Şimdi mesela size başka bir soruyla gelmek istiyorum arkadaşlar. Örnek olarak mesela diyelim ki bu sefer de diyelim ki 5 mektup 3 posta kutusuna 3 posta kutusuna kaç farklı şekilde atılır? Kaç farklı şekilde atılır? Bakın bu soruyla bu soru arasında dağlar kadar fark vardır arkadaşlar. 5 mektup 3 posta kutusuna kaç farklı şekilde atılır? Şimdi elinde ne var arkadaşlar? 5 tane mektup var. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane mektup var. Peki sen birinci mektubu kaç posta kutusuna atabilirsin? 3 posta kutusuna atabilir misin? Evet. İkinci mektubu? Evet. Üçüncü mektubu? Evet. Dördüncü mektubu? Evet. Beşinci mektubu? Evet. Yani 3 üzeri 5'ten 243 farklı şekilde atabilirsin. Ben bu soruları genellikle arkadaşlar çözerken şundan bahsediyorum. Ben genelde öyle yaparım arkadaşlar. Sabit olanı alt tarafa, oynak olanı kuvvet olarak yazarım. Sabit olan ne? Posta kutuları. Yani posta kutuları sabit. Oynak olan ne? Mektuplar. İstediğin gibi atabiliyorsun. O zaman 3 üzeri 5'ten 243 şekilde gerçekleşir demektir. Bak buradan ne yola çıkacağım bak. Bak buradan ne yola çıkacağım. Mesela bir örnek verelim. Nerelere kadar gittiğini, nasıl olduğunu bir görelim. Şimdi diyelim ki mesela 120 sorudan oluşan 120 sorudan oluşan 5 şıklı her bir sorunun 5 şıklı olan 120 sorudan oluşan 5 şıklı olan bir teste kaç farklı cevap anahtarı oluştururuz?
Yani arkadaşlar senden istenen değil mi? Sınav sorusu gibi arkadaşlar. KPSS'de kaç soru soruyorlar size? 120 soru soruyorlar. Her soru kaç şıktan oluşuyor? 5 şıktan. Peki bir adam cevap anahtarı hazırlamak istese kaç farklı cevap anahtarı hazırlayabilir? Evet, nasıl yapacağız? Burada sabit olan ne? Sorular. Oynak olan ne? Şıklar. İstediğin yere oynayabiliyorsun değil mi? A diyebilirsin, B diyebilirsin. Yani 120 üzeri 5 arkadaşlar. Hesaplayın. Hesap makinesi açın. Bir hesaplayın. Şu değer kaç yapıyor? Bu kadar cevap anahtarı oluşturulabiliyor demektir. Bu kadar cevap anahtarı var demektir. Ve unutmayın ki arkadaşlar bu kadar cevap anahtarı varsa bunlardan bir tanesi doğruysa işte arkadaşlar eğer KPSS'de sallamak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Tutturabilme olasılığındır arkadaşlar. 1 bölü 120 üzeri 5'tir. İsteyen hesaplasın. 125 defa çarpsın. Biri o sayıya böldüğünde acaba ben 120 sorunun 120'sinde nasıl tutturabilirim? Ona bir öğrensin bakalım. Görsün bakalım. Ne kadar zayıf bir ihtimal. O yüzden lütfen bilmediğiniz soruları işaretlemeyiniz. Bilmediğiniz soruları ezbere kafanıza göre gitmeyiniz. Ha bazı derslerde iki şık arasına kaldığınızda söyleyebilirsiniz diyorlar. O da size kalmış bir şey arkadaşlar. Eğer iki şık arasında da kalırsanız o zaman matematikte kalmazsınız ama başka derslerde kalabilirsiniz. O zaman istediğinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Saymanın temel ilkesinden kastımız bu şekildeydi. Bu olaylarda biz sizlere sayılar arasındaki ilişkiyi nasıl kurmanız gerektiği, özellikle ve veya veya kelimesiyle ilgili ne anladığınızı görmenizi istedim. Şimdi geçelim diğer konumuza. Diğer konumuz nedir hocam? Permütasyon. Permütasyon. Şöyle kocaman kocaman yazalım. Permütasyon. Arkadaşlar ne anlama gelir? Şimdi burada per kelimesi demek sıra anlamına gelmek demektir. O yüzden konumuz sıralama. Hocam biz bunu kombinasyonla çok karıştı. Hayır arkadaşlar. Kombinasyon seçmedir. Bir şeyi seçeceksen kombinasyon kullanırsın. Bir şeyi sıralayacaksan o zaman permütasyon kullanırsın. Bak bu per kelimesini duymuşsunuzdur kesinlikle. Nerelerde geliyor? Mesela okey bilen arkadaşlar bilir. Ne dersiniz? Bir perim bile yok dersin değil mi? Ne demek o? Sıralama anlamına gelir.
Ya da bir otogara gittiğinde ne derler? Üçüncü peron derler değil mi? Neden o peron? Neden ya? Nereden geliyor? İşte sıralama anlamına gelen bir olaydır. Daha farklı örneklerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Günlük hayatta kullanıyoruz aslında bu per kelimesini. Sıra anlamına gelen bir olayı kullanabiliyoruz. Şu aralar okey okey de oynayamıyoruz. Garantiden dolayı per bile yapamıyoruz diyenler vardır mutlaka. Arkadaşlar sıralama olayları bizim için önemlidir. Şimdi sıralama nasıl yapılır? Nasıl elde edilir? Bizim için uğraşacağımız, sınavda uğraşacağımız olay nedir? Bunları bir görmenizi istiyorum. Birincisi, eğer bir olayda koşulsuz sıralama varsa, koşulsuz sıralama yapıyorsam buna n faktöriyel olarak söyleyeceğiz. Koşulsuz sıralama. Herhangi bir koşul yoksa kaç tane sayıyla, kaç tane neyle uğraşıyorsan direkt faktöriyelini söyleyeceksin. Biz buna genel sıralama diyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra ben koşulsuz sıralama yaparken ben kendimce buna genel sıralama olarak söyleyeceğim. O zaman hocam soracaksınız, koşulsuzda koşullu nasıl oluyor? Koşullu sıralama ise arkadaşlar buna da diyeceğiz ki n faktöriyel çarpı n faktöriyel. Buradaki n faktöriyel genel sıralama, n faktöriyel ise özel sıralama. Hocam özel sıralamadan kastım ne? Özel sıralamadan kastım arkadaşlar, bazı şeylerin biz bir arada olmasını isteriz. Yan yana olmasını isteriz. Ve bu yan yana olmasını istediğimiz olayların kendi içerisindeki yer değişimleri bizim özel sıralamamızı verir arkadaşlar. Bak mesela neden bahsetmek istiyorum. Size şöyle gösterelim. Şöyle farklı farklı kalemlerimizi alalım. Bak mesela arkadaşlar. 5 tane kalemimiz var. Ve ben bu kalemleri sıralamak istiyorum. Normalde koşul koymasam 5 kalem olduğu için 5 faktöriyel şeklinde sıralarım. Ama dese ki şu 3 kalemin bir arada olmasını istiyorum. Bu 3 kalem. İşte bu 3 kalemin bir arada olmasını istiyorsan bu 3 kalemin kendi içerisindeki yer değişimleri bizim özel sıralamamızdır. Yan yana olmasını istediklerimizin kendi içerisindeki yer değişimine biz özel sıralama diyoruz. Ve unutulmaması gereken en önemli husus şudur. Bu özel sıralama genel sıralamada tek kabul edilir. Bir diye kabul edilir. Yani diyelim ki şurada kalemlerimiz var şöyle. Bunlar yan yana olmasını istiyorsam genel sıralamada 1, 2, 3. 3 tane olayımız olduğu için 3 faktöriyel şeklinde başlarsınız. Tekrar söylüyorum. Özel sıralama bir arada olmasını istediğiniz olayların kendi içerisindeki yer değişimidir.
Mesela bir örnek verelim. Diyelim ki arkadaşlar 3 tane coğrafya, 4 tane matematik, 5 tane de fizik olsun kitapları var. Kitaplar bir rafa yan yana dizilecek. Yan yana dizilecek. Coğrafyayı Türkçe yapalım ya. 3 Türkçe, 4 matematik, 5 fizik kitabı. Yalnız bak buna dikkat edin arkadaşlar. 3 Türkçe kitabı diyorsan bunlar aynı kitap değil. Biri soru bankası, biri konu anlatımı, biri yaprak, böyle yani ayrı ayrı özdeş bir kitap değil. Sadece Türkçe kitap olduğunu beyan ediyorsun. Ve bunlar yan yana dizilecektir. Şimdi soru 1. Birinci sorumuz. Kaç farklı şekilde sıralanır? Kaç farklı şekilde sıralanır? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ne diyeceğiz? Herhangi bir koşul var mı sana? Herhangi bir koşul verdim mi sana? Al dedim sana kitap, git bunu sırala. Sen de dersin ki 3 Türkçe, 4 matematik, 7, 5 de oradan geldi, 12 kitap, 12 faktöriyel şeklinde sıralanır. Neden? Çünkü herhangi bir koşul yok. Yani biz buna genel sıralama diyeceğiz. İkincisi arkadaşlar, şöyle diyelim. Matematik kitapları bir arada olmak şartıyla, olmak koşuluyla ile sırala. Ne yapacağız bu sefer? Sana bir koşul verdim arkadaşlar. Matematik kitaplarının bir arada olmasını istiyorum. O zaman matematik kitaplarını ne yapacaksın sen? Tek kabul edeceksin. Tek bir kitapmış gibi düşüneceksin. Nerede? Genel sıralamada. Şimdi genel sıralamada 3 Türkçe kitabı var. 5 fizik kitabı var. 8 kitap. Bir tane de matematik kitabı bütün olarak düşündüğüm için 9 kitap oldu. 9 faktöriyel senin genel sıralama. Burada ne var? Koşul olduğu için özel bir sıralaman olması lazım. Bu özel sıralamada ne olması gerekiyor? Matematik kitaplarının bir arada olması lazım. Yani kendi içerisindeki yer değişimleridir. Ona da 4 faktöriyel diyoruz. Buna da özel sıralama diyoruz. 9 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Değil mi? Bak tekrar söylüyorum. Neden 9 olduğunu söylüyorum. 3 Türkçe var, 5 fizik var, 8. Bir tane de matematik toplamda 1 saydığım için 9. O zaman 9 faktöriyel genel sıralama. 4 faktöriyel ise kendi aralarındaki yer değişimidir. 3.
Ne diyelim buna da? Aynı tür kitaplar. Aynı tür kitaplar bir arada olsun. Aynı tür kitaplar bir arada olsun. Bu sefer kaç farklı şekilde sıralanır? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Şimdi 3 tane Türkçe kitabı vardı. Bir arada olmasını istiyorum. Tek kabul ettim. 4 matematik kitabı bir arada olmasını istiyorum. Tek kabul ettim. 5 fiziği tek kabul ettim. O zaman bunların kendi içerisindeki yer değişimleri 3 faktöriyeldir. Yani genel sıralama oldu. Başka ne var arkadaşlar? Bir de özel sıralama var. Ne yapacağız? Türkçe kitaplarının kendi aralarında yer değişimi. Matematik kitaplarının kendi aralarındaki yer değişimi. Fizik kitaplarının kendi aralarındaki yer değişimi şeklindedir. Buna da biz özel sıralama diyeceğiz. Tabi size sorulan sorularda tabi böyle afaki faktöriyeller olmayacağı için sonuca da gitmiş olacaksınız. Sonuca da gitmek zorundasınız. Benim size anlatmak istediğim ise genel sıralama nedir? Genel ve özel sıralama ne anlama geliyor? Anda burada sizlere bunu göstermek istedim. Yani arkadaşlar dersimizin devamını yarın yapacağız ama sizlerden istediğimiz olayı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Sadece genel sıralama, özel sıralama ne anlama geliyor bunları göreceğiz. Bir yarın bunu bir tekrar ederek başlayacağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Yarın bunu tekrar edeceğim ve sorular üzerinden gideceğiz. Bugün istediğim ise şu saymanın temel ilkesi işledik ya. O saymanın temel ilkesindeki sorularınızı mutlaka kitaplarınızdan çözün. Nerede? Permütasyon konusunda görürsünüz. Permütasyon konusunun içinde belki o soru olarak gelir karşınıza. Mutlaka çözün arkadaşlar. Çözemediğiniz soruları da lütfen Telegram hesaplarımızdan birbirimize atalım. Birlikte çözelim arkadaşlar. Ben de takip ediyorum biliyorsunuz. Pek fazla müdahale olmuyorum çünkü birbirinizin sorularınızı çözüyorsunuz. Çözemediğiniz soru tarzları olursa da ben zaten size destek olarak yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yarın dersimize devam edeceğiz aynı saatte. Bugün burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.